Merhaba, şimdi Hiti ribonlarının temizleme rulolarının e, nasıl takıldığını, nasıl yapışkanlarının takıldığını beraber yapalım ve görelim. Şimdi ribonu çıkartıyoruz. Şöyle bir temizleme kartı çıkıyor. Temizleme rulosu ve ribon dışında bir temizleme rulosunun bantı çıkıyor. Şimdi bakın, şu bantın şu üç şeffaf iki delikli olan noktasında şunu hafiften yuvarlıyoruz. Şuraya ortalayacak bir şekilde göz kararı bunu böyle takıyoruz. Şöyle bir sıvadıktan sonra ters çevirip bakın şu bantı yukarı doğru alıp geriye doğru yapıştırıp şu hale getiriyoruz bakın. Üstteki yapışkanlı kısım, delikli kısım yukarıda kalıyor. Bunu şu şekilde sıvadığımızda rulonun üzerine e, yapışkan halini yapıştırmış olduk. Şimdi burada yapılacak başka bir şey daha var. Makineye takarken bakın şurada eğer görürseniz yapışkanı bırakıp boş kısmı alıyoruz. Bunu tam çevirdiğimiz zaman da yapışkan kısım rulonun üzerinde kalmış olacak. Bu konuda sormak istediğiniz bir şey olursa bize ulaşabilirsiniz. İyi günler.